Evet Çalışkan, bugün elimde görmüş olduğunuz bir görünmezlik iksiri var ve bu görünmezlik iksirini içip arkadaşlar çocuğumu trolleyeceğim. Görünmez olup çocuğumu trolleyeceğim arkadaşlar. Sakın yorumlara çocuğumu trolleyeceğimi yazmayın, tamam mı? Yoksa arkadaşlar yorumlarınızı okur ve görür. Arda kardeşim, bugün bana yardımcı olman lazım.
Sana yardımcı mı olayım?
Evet Arda, yardım etmen lazım kardeşim bana.
Tabii kardeşim, eğer bana para verirsen yardımcı olurum tabii ki de.
Oha ya Arda, ben senin arkadaşınım kanka. Benden ya para mı istiyorsun?
Ee, kardeşim o kadar yardım edeceğiz yani. Onun da bir bedeli olsun, öyle değil mi?
Of iyi tamam ya, tamam tamam kardeşim, para vereceğim. Ne kadar istiyorsun?
on altın.
Oha, on altı ne oğlum?
Kardeşim yapacak bir şey yok. Veriyor musun? Yoksa gidip çocuğa söyleyeyim mi?
İyi tamam Arda, veriyorum ya, veriyorum ya. Of ya arkadaşlar, bu Arda tam bir dolandırıcı vallahi.
Ne diyorsun lan sen?
Vallahi dolandırıcısın kanka. Arkadaşlar yorumlara Arda dolandırıcı yazın, tamam mı?
Yazmayın arkadaşlar.
Yazın yazın. Arkadaşından para istiyor pislik.
Kardeşim işçilik bedeli.
Hadi lan oradan, ne işçilik beceriymiş. Tamam kardeşim al on altın, tamam mı?
<laughs> Tamamdır kardeşim.
Bak şimdi Arda, bana şöyle yardım edeceksin kardeşim. Gideceksin içeri, kız polisi dışarı çıkartman lazım, tamam mı? Alper'e de tek kalması lazım kanka. Bunu başarabilir misin?
Oo, o iş bende kardeşim, merak etme. O iş çok kolay. Ama bak Alper'i trolleyebileceksin değil mi?
Evet kanka, tek kalırsa çok güzel trollerim hem de, anlaşıldı mı?
İyi tamam kardeşim. Hadi ben o zaman içeri gidiyorum. Kız polisi çıkartıyorum, tamam mı? Sen de burada bir yerde saklan.
Tamamdır kanka, hadi bakalım yürü. Evet arkadaşlar, Arda şimdi içeri gitti ve arkadaşlar bu arada eğer şu an gidip videoyu like atıp kanalımıza abone olup ve sonra yanına çıkan zil tuşuna tıklarsanız eğer isminizi okuyacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Eğer isminizi okumamı istiyorsanız video like atın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun ve sonra üçüncü olarak da zil tuşuna tıklayın. Eğer bakın üçünü yaparsanız isminizi okuyacağım. Ve arkadaşlar yorumlara da Çalışkan ölmez bu savaş bitmez yanlarına yorumlarına kalp atıyorum ve yorumlarını beğeniyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, dediklerimi teker teker yapın. Ben de isminizi okuyacağım. O zaman Çalışkan size video like atıp kanalımıza abone olduğunuza göre ben de isminizi okurum. Hadi bakalım arkadaşlar. Mustafa, Eren, Abdullah, Serkan, Eylül, Metin, Yaren, Selma, Faruk, Halil, Canan, Gürkan, Rıza, Çetin. Evet arkadaşlar, bunlar videonuzdan şey kanalımıza abone olmuş Ersin isminizi arkadaşlar böyle bir dahaki videoda okumamı istiyorsanız siz de videoyu beğenin, kanalımıza abone olun ve sonra zil tuşuna tıklayın.
<laughs> Kız polis, sana bir şey diyeceğim. Ne oldu orada ya? Bir şey mi oldu?
Arda abi babama bir şey mi oldu?
Yok yok ya, merak etme, babana bir şey olmadı ama birazdan olacak herhalde. Kız polis gebertecek onu. Ne oldu Arda, bir şey mi oldu yoksa Gürol'a? Hayır bir şey olmadı ama herhalde sen öldürebilirsin onu. Ne oldu, çabuk anlat. Bak şimdi kız polis ne oldu biliyor musun? Gürol'u bir tane kızla gördüm. El ele hem de, biliyor musun? Nasıl ya, ciddi misin? Bak yalan atmıyorsun değil mi? Trollemiyorsun beni Arda. Yok be, ne trollemesi kız polis. Vallahi bak gitmiş eli tutuşuyorlardı böyle. Hatta Gürol gitti kızın yanağından öptü. Ne? Ciddi misin sen? Evet vallahi gitti kızın yanağından öptü hem de. Bence git derim yani.
Gel senin yanına götüreyim onun, olur mu? Olur olur ya. Ya Gürol sen beni niye anlatıyorsun yine? Bilmiyorum vallahi ama yani. Elle tutuşuyorlardı, öptü hatta kızı, biliyor musun? Peki nerede şu anda? Ee, şurada yukarıda. McDonald's'ın oradalardı. McDonald's'a giriyorlardı yemek yemeye. İyi tamam, hadi gidelim bakalım onların yanına. Onun var ya kafasını kıracağım de kafasını kıracağım. Kır bence de yani. Böyle bu kadar da olmaz kardeşim. Bu ne böyle ya? Onun var ya kafasını kıracağım, kafasını. Bence de kır yani, kız polis seni aldatıyor.
Oha Arda nasıl yalan attın ya? Arkadaşlar nasıl yalan atmış? Neyse neyse. İyi, evden çıkartmış kız polisi arkadaşlar. Hadi bakalım biz de arkadaşlar şimdi bu görünmez iyisini içelim ve Alper'in yanına gidelim arkadaşlar. Sonra Alper'i trolleyelim. Öyle bir korkutacağım ki arkadaşlar Alper'i. Aklı bile alınacak ya. Neyse hadi bakalım içelim bakalım şunu. Tamamdır. İçtim görünmez iksini. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle içeri girelim be. Ondan sonra arkadaşlar trollümüz başlasın.
Karnım da doydu. Neyse acaba ne yapsam ben? Televizyon falan mı izlesem? Yoksa burada PlayStation'da mı oynasam? Ne yapacağım bilmiyorum ya. Neyse ben en iyisi gideyim bir üst katta uyuyayım. Çok uykum geldi valla. Nyam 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 nyam. Aynen en iyisi ben bir gidip de yukarıda uyuyayım ya. Çok uykum geldi valla. Dün akşam çok uyuyamamıştım. Giyeyim şuradan uyuyayım valla. Nyam nyam nyam.
Allah, Alper nerede lan acaba? Neyse kapatalım şöyle kapıyı. İnşallah kız polisi birlikte gitmemiştir ya. Neyse bakalım şöyle, Alper burada yok arkadaşlar. Büyük ihtimal yukarı çıktı, uyumaya gitti. Aynen aynen, tamamdır arkadaşlar. O zaman biz de gidelim şöyle buraları trolleyelim. Ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Alper şimdi çok korkacak. Eve hırsız girmiş gibi yapacağım. Gideceğim arkadaşlar, bütün eşyaların yerlerini değiştireceğim. İyi izleyin. Bunu gideceğim arkadaşlar, buraya böyle koyacağım, tamam mı? Sonra gideceğim bu sandalyeyi alacağım. Bu sandalyede şöyle şuraya koyalım. Arkadaşlar Alper çok korkacak ya. Alper hırsızdan çok korkuyor biliyor musunuz mu? Şöyle evi dağıtmış gibi yapalım arkadaşlar. Sonra ne yapalım? Şuradaki saati şöyle alalım arkadaşlar. Allah çok ağır çok ağır çok ağır. Ah tamamdır. Bunu da böyle buraya koyduk. Ondan sonra şu sandığını da alalım arkadaşlar. Şöyle sandığı da şöyle şöyle koyalım. Şunu şöyle alalım arkadaşlar. Bunu da şöyle hop şöyle şuraya koyalım. <laughs> Çok komik oldu ya. Arkadaşlar Alper çok korkacak çok. Tamamdır. Şuradaki langırt masasını alalım arkadaşlar. Bunu da buraya koyalım böyle. Tamam mı? Bunu da alalım şöyle. Bunu da buraya koyacağız. Bir dakika olmadı. Şunu da şöyle koyalım arkadaşlar. Tamamdır. <laughs> Alper çok korkacak ya. Sakın yorumları yazmayın arkadaşlar valla. Efsane troll oluyor. Efsane. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi ne yapmam lazım? Benim bir ses çıkarmam lazım arkadaşlar burada. Bir şeyin sesini çıkarmam lazım. Ne yapabilirim acaba? Ne yapabilirim? Aha. Evet arkadaşlar buldum. Buradaki arkadaşlar şişeyi yere atacağım ve ses çıkacak. Ondan sonra Alper de aşağı inecek arkadaşlar. Oğlum şuradaki şişeyi şöyle hop attım.
Aa, ne oluyor? Aşağıdan bir sesler geldi. Arkadaşlar aşağıdan bir ses geldi. Ay, çok korkuyorum. Ne yapacağım ben?
Eve birisi mi geldi yoksa? Baba, anne, Arda abi siz misiniz? Ah, ses yok. Allah, acaba rüya mı gördüm? Neyse gideyim bakayım şuraya. Aa, ne olmuş burada? Arkadaşlar burada ne olmuş? Burada langırt masası buraya gelmiş. Eve birisi mi gelmiş? Hırsız mı bu evde? Yok, hırsız yok. Bunlar buraya nasıl geldi? Şeytanlar mı gitti? Hayaletler mi geldi eve? Ne oluyor? Çok korkuyorum. Ben böyle bir şey yapmadım ama. <laughs> Çok korkuyorum, çok. Anneciğim, baba, siz misiniz bak? Arda abi beni mi trollüyorsunuz? Yapmayın lütfen. Çok korkuyorum. <laughs> Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Evde birisi mi var yoksa? Hey, eve birisi mi geldi? Lütfen git evden, tamam mı? Evde kimse yok galiba. <laughs> Çok korkuyorum, çok korkuyorum. Ne yapacağım ben? <laughs> Odama gidiyorum ben, odama, odama. Odama saklanacağım. Odama saklanacağım. Ev hayaletler geldi.
<laughs> Arkadaşlar Alper çok korktu ya. Oha, bu kadar korkacağını tahmin etmiyordum. Neyse hadi bakalım trollümüze biz devam edelim arkadaşlar. Gidelim şimdi, Alper odasına gitti, saklandı odasına. Gideceğim şimdi odasının kapısını açıp kapayacağım. O zaman daha çok korkacak arkadaşlar. Evde hayaletler olduğunu zannetti. İlk başta hırsız olduğunu zannetti. Hatta ilk başta bizim geldiğimizde bizim trollediğimizi zannetti arkadaşlar. Sonra hırsız zannetti. Sonra da hayalet olduğunu zannetti arkadaşlar. Ulan ya, kıyamam ben sana. Neyse gidelim bir trolleyelim hala arkadaşlar. Evet, Alper odasında hala.
<laughs> Çok korkuyorum, çok korkuyorum.
Tamamdır. Şöyle arkadaşlar kapıyı açıp kapatalım şöyle.
Aa, ne oluyor? Ne oluyor? E, git buradan pis hayalet.
Uuu, uuu.
Aa, yapma. Lütfen beni rahat bırak. Çok korkuyorum.
Uuu, seni rahat bırakmayacağım Alper. Seni döveceğim. Uuu, bütün çikolatalarını yiyeceğim.
Hayır, çikolatalarımı yeme. Beni rahat bırak lütfen.
Oo, seni rahat bırakmayacağım. Uuu.
<laughs> Yapma bana, yapma lütfen.
Oo.
Neredesin? Göremiyorum seni.
Beni göremezsin. Ben hayaletim çünkü.
<laughs> Odamdan git pislik. Bakmayacağım arkama, bakmayacağım. Korkutma beni. Beni korkutma.
Seni döveceğim Alper. Gel buraya.
Ah, ah, bırak beni. Bırak beni ya. Nereye götürüyorsun? Bırak.
Bırakmayacağım. Gel buraya.
<laughs> Bırak beni. Bırak beni.
Uuu, havada uçuyorsun Alper bak. Uuu.
Hayır, Evet abi yapma. <laughs>
Tamam Alper, seni bir şartla bırakırım. Sana matematik sorusu soracağım, tamam mı?
Tamamdır, soyadı neredesin bilmiyorum.
Benim nerede olduğum boş yer. Şimdi on artı on. Bakalım dün akşam ders çalışmış mısın?
<laughs> on artı onu bilirsem rahat bırakacak mısın beni?
Evet.
<laughs> on artı on hesaplıyorum, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi.
Aferin Alper. Şimdi hazır mısın bakalım?
Ne hazır mıyım?
Alper bak benim.
Aa babacığım.
Evet Alper, seni trolledim, gördün mü? Görünmez olup seni trolledim.
Of ya baba, çok korktum.
<laughs> Nasıl ama, komikti değil mi?
Hiç de komik değildi ya. Çok korktum valla.
Evet evet fark ettim ya. Altını yaptım vallahi korkudan.
Evet babacığım ya, altımı ıslattım korkudan.
<laughs> Çok güzel trolledim vallahi ya. O zaman arkadaşlar biz de artık burada videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsiniz arkadaşlar. Görmüşsünüz gibi Alper'i bayağı bir korkuttuk.
Evet çok korktum arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ekranda şu anda iki tane video çıktı. Solda ve sağda çıkanlardan eğer birisini tıklarsanız inşallah bütün istekleriniz ve dualarınız inşallah kabul olur. Amin. Hadi bakalım arkadaşlar, ekranda iki tane video var. Solda ve sağda çıkanlara tıklayın. Görüşmek üzere, bakın. Bay bay.